O açık deniz gördüğüm ilk an, o yer.
Beni oraya götürsene.
Çaldık mı yani biz bu arabayı?
Hayır.
Fazla uzaklaşmadan ileride indir beni. Ben aslında burçlara inanmam.
Kendi huyuma inanır mısın?
Nasıl yani? Elimizde bomba taşıyoruz.
Filiz'in ne alakası var bununla?
Ne bileyim ben. Adamın hem sevgilisi hem suç ortağı vardır.
Tahmin edemeyeceğiniz kadar büyük belaya bulaştınız.
Orospu! Sen de aşağılık ne iğrenç bir insansın be!
Her şey çok hızlı.
Biz de yavaşlatırız.
Neyiz biz, sevgili miyiz? Anlaşıldı. Korkuyorsun olaydan. Aşk mı vardı aramızda? Sen kadın erkek olsan direkt orospuydu adında.
Onlar olmak istedim.
Deniz bile küçülmüş.